Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte eldivenden ne çıkarsa slime yapacağız. Eldivenden ne çıkarsa slime videolarım çok seviliyor. Ben de yapmayı çok seviyorum. Eldivenlerden ne çıkacağını tahmin etmek bazen çok kolay, bazense çok zor oluyor. Bakalım bugün eldivenlerimizden neler çıkacak? Slime'ımız nasıl olacak? Hadi o zaman hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi bu sefer bayağı bir eldivenim var. Normalde işte 4-5 tane eldivenim olurdu. Eldivenden ne çıkarsa slime videolarımda 4-5 tane eldiven olurdu ama bu sefer sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane eldivenim var. 7 tane eldivenden bakalım neler çıkacak. Sanırım ben şu eldivenden ne çıkacağını hemen anladım. Bence sizler de anladınız arkadaşlar. Tabii ki de boya. Slime'ımız pembe olacakmış. Peki bu eldivenleri kim hazırladı dersiniz? Bir düşünelim. Ablam mı? Hayır. Ben de bilmiyorum. Bu sürpriz kişi sizce kim? Yorumlara yazın. Bu boya gerçekten çok güzel görünüyor. Slime'ımız da bu renkte çok güzel bir slime olacak. Boyalı eldivenimi hemen kenara koyuyorum. Çünkü içinde tutkal olan eldiveni bulmam lazım. Bu olabilir mi? Hayır. Bunda su var ya da boraksı su, bilemiyorum. Sıvı bir şey var ama tutkal olmadığı kesin. Sonra bakalım. Bu olabilir mi? Sanırım bu olabilir. Aa, o zaman tutkalımız da pembe. Hem boyamız hem de tutkalımız pembe. Tam bir bubble gum slime yapıyoruz sanırım. Hadi o zaman bu eldivenimizi kesmekle başlayalım. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz parmaklarına dolmuş bu. Tutkal mıdır artık nedir bilemiyorum ama ben tutkal olduğunu tahmin ediyorum. Parmaklarını keserek ne olduğunu hep birlikte öğreneceğiz. O zaman eldivenden ne çıkarsa slime videomuz başlasın. Evet, makasımı aldım geldim. Artık eldivenlerimin parmaklarını kesiyorum. Arkadaşlar bu tutkal değil. Tutkalın hem böyle bir kıvamı yok hem de ben daha önce hiç böyle bir renkte tutkal görmedim. Ayrıca baloncuk da çıkartıyor. Sanırım bu, hemen kokusuna bakalım. Bir çeşit duş jeli ya da sıvı sabun olmalı. O zaman ilk tahminim yanlış çıktı arkadaşlar. İlk eldivenimizin ilk parmağını kestik ve tutkal olmadığını anladık arkadaşlar. Şimdi ikinci parmağını da kesiyorum. Üçüncüsünde ve dördüncüsünde, son olarak beşincisini de. Sanırım beşincisinde çok fazla yok. Benim tahminimce içinde duş jeli olması gerekiyor. Çünkü bu renkte bir duş jelim var. Sıvı sabunum da var ama kokusu gerçekten tam bir duş jelini andırıyor arkadaşlar. Bu yüzden ben içinde duş jeli olduğunu tahmin ediyorum. Ve bayağı da varmış açıkçası. Tüm duş jelini şöyle kasemin içine boşaltıyorum. Evet. Son kez bir kontrol edelim. Evet arkadaşlar, bu kesinlikle tutkal değil. İlk eldivenimizden duş jeli çıktı. İkinci eldivenimize devam edelim. Şimdi yine tutkal eldiveni bulmalıyız. Hangisi olabilir? Bu olabilir mi? Hayır, bunun içinde... Bunun içinde tozlu bir şeyler var. Nişasta ya da pudra olmalı. Bunu da tahmin ettik. Umarım doğru çıkar. Un falan çıkmasın da. Bu olabilir mi? Hayır, içinde tanecikli bir şeyler var arkadaşlar. Bu da tahminimce duş jeli falan olmalı. Ama iki tane duş jeli olduğunu sanmıyorum. O yüzden tahminim muhtemelen yanlış. Bunun içinde... Ha, bunun içinde ne var?
Yoksa beyaz tutkal mı? Eldivenlerimi kim hazırladıysa sürpriz ismimiz bizi kandırıp şeffaf tutkal yerine beyaz tutkal koymuş olabilir arkadaşlar. O zaman bu eldiveni keselim. Bence içinde kesinlikle beyaz tutkal var. Ben bu numarayı yemem. Hadi o zaman şöyle kaşığımızı da çekelim. Kesiyorum. Ha, arkadaşlar bunun içinde beyaz tutkal yok. Tıraş köpüğü var. Ya da tıraş köpüğünden çok köpük bir sabuna benziyor arkadaşlar. Sanırım köpük sabun. Evet, bunun içinde tıraş köpüğü falan yok. Basbayağı köpük sabun. Diğer parmakları da keselim. 2. Tam kesemedik. 2, 3, 4 ve 5. Aynen öyle. Şöyle karıştıra karıştıra devam ediyorum arkadaşlar. İçinden köpük sabun çıktı. Oysa ben beyaz tutkal sanmıştım. Şöyle tüm köpük sabunu boşaltalım. Bayağı da varmış. Bayağı pufuduk bir slime olacak. İkinci eldivenimizin içinden köpük sabun çıktı arkadaşlar. Gerçekten çok şaşkınım. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Gördüğünüz gibi bayağı böyle değişik bir karışım oldu. Umarım slime'a dönüşür. Borakslı su olduğunu tahmin ediyorum bu eldivenin. Bu eldiveni kestikten sonra umarım slime'ımız oluşur arkadaşlar. Belki de slime yapmıyoruzdur. Gerçekten bilemiyorum. Umarım bu video eldivenden ne çıkarsa slime videosudur. Evet, şöyle güzelce karıştırdım. Bu kaşık niye düşüyor arkadaşlar? Ben şöyle kenara alayım bunu. Üçüncü eldivenimize devam ediyoruz. Kaldı geriye 5 eldiven. Tutkal aramaya devam edelim. Bakalım bu muymuş? Çünkü hepsine baktım. <gasps> Arkadaşlar kesinlikle bu. Artık bu tahminim de yanlış çıkarsa gerçekten bunun bir slime olmayacağını anlamış oluruz arkadaşlar. Bakalım slime mi yapıyoruz yoksa başka bir şey mi? Bence bu eldivenin içinden kesinlikle tutkal çıkacak. Evet. Kıvamı da aynen öyle. Evet, tutkal eldivenimizi bulduk. Çok farklı bir sırayla slime yapmaya başladık ama. Evet, ilk parmağımızı keselim. <gasps> Evet, kesinlikle bir tutkal. Hem de şeffaf. Diğer parmakları da kesiyorum. Şöyle bol bol tutkalımız varmış. Slime'ımız mis gibi olacak arkadaşlar. Şöyle parmaklarımda kalan tutkalları da sıyırayım. Evet, tutkal dolu eldivenimi de kenara aldım. Şimdi bu üç malzemeyi güzelce karıştırayım arkadaşlar. Sanırım artık slime'ımızın olup olmayacağını anlamış olduk. Bu arada arkadaşlar bir şey fark ettim. Eski videolarımda güzelce yerine ya da iyice yerine iyicene kelimesini kullanıyormuşum. Annem Kırgız olduğu için Türkiye'ye geldiğimizden beri Türkçe kelimelerde ufak Kırgızca eklemeler yapıyor. Mesela iyice kelimesi annemin kullandığı dilde iyice değil iyicene. Bu yüzden benim de ağzıma çok alıştığı için annem sürekli işte iyicene kelimesini kullandığından dolayı iyice kelimesi yerine ben de videolarında iyicene diyormuşum. Bunu ben de sonradan fark ettim. Hepinizden özür diliyorum arkadaşlar. Bana da sürekli yorumlarda neden iyicene diyorsun diye soruyordunuz. Bense o zaman farkında değildim. İyice dediğimi zannediyordum. Evet, tutkalımızı Evet, malzemelerimizi güzelce karıştırdık. Şimdi yine kaşığımı kenara alıyorum. Ve şimdi köpük sabun ekledik. Normal duş jeli ekledik. Tutkal ekledik. Şimdi ne eklememiz lazım? Boyayla devam edelim mi? Aynen. Boyayı ekleyelim. İlk parmağımı kesiyorum. Arkadaşlar! Her yer battı. Buraları kim temizleyecek? Boyanın yarısı masaya döküldü. Evet, bu eldiveni kenara alıyorum. Arkadaşlar her yer battı. Hemen ıslak mendille silmem gerekiyor. Şöyle eldivenlerime de gelmiş. Her yer pembe boya oldu. Bunu da sileyim bari. Ay silmeyeyim, daha çok pembe yapacağım. Oo arkadaşlar bu arada ıslak mendilin rengi çok güzel oldu. Islak mendil yerine normal peçete kullansaydım daha iyi olurmuş. Hemen peçete getirip geliyorum. Evet, masamı güzelce sildim arkadaşlar. Peçeteyle silmek en mantıklısıymış. Sizde de böyle oluyor mu? Şaşkınlık geçirdiğiniz bir anda ilk de ne yapacağınızı akıl edemiyorsunuz. Bende gerçekten çok oluyor. Şöyle, ay bu ıslak mendilin değdiği her yer pembe oluyor arkadaşlar. Bana yardım edin. Tamamdır. Bir şeyimiz kalmadı. Şimdi nerede kalmıştık? En son boyayı döktük. Boyayla da diğer malzemeleri bir karıştıralım. Hii, arkadaşlar rengine bakar mısınız? Çok güzel. Bu renkte slime yapmayı çok özlemişim gerçekten. Pembe slime'ın yeri bende bambaşka arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Tam bir bubble gum slime ya da bubble slime da diyebiliriz. Ben bubble gum demeyi daha çok seviyorum. Pembe sakızlar satılırdı ya arkadaşlar. Tam onun renginde bir slime olacak gibime geliyor. Evet, güzelce karıştırdım. Şimdi kaşığımı kenara alıyorum. Malum düşüyor. Şimdi ne ekleyelim? Bunda muhtemelen sabun, mabun bir şeyler var. Duş jeli, şampuan. Çünkü içinde gördüğünüz gibi böyle tanecikler var. Bunu kenara bırakıyorum. Bunun içinde de pudra mudra bir şeyler olması gerekiyor. Bunu bir keselim. Bakalım bu eldivenin içinde neler varmış. İnşallah bu eldiven de ortalığı batırmaz. Dedim ve yine her yer pudra oldu. Bunun içinden pudra çıktı arkadaşlar. Kokusunu alabiliyorum. Hem de bebek pudrası. Nişasta da çıkabilir diye düşünmüştüm ama bebek pudrası çıktı. Şöyle parmakları yarım kesince böyle eklemek daha kolay oluyor arkadaşlar. Ama kıvamı çok güzel oluyor. Fakat ben elime alıştıramıyorum. O yüzden pudralı slime'ları çok sevmiyorum. Şimdi az önce bubble gum slime dedik. Şimdi ise butter slime diyorum arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz butter slime'da bu kadar fazla pudra ya da nişasta eklemeniz gerekiyor. Başka bir eldivenden ne çıkarsa slime videosunda kullanabilirmişim gibi görünüyor ama tabii ki öyle bir şey yapmayacağım. Evet, her yerim pudra oldu benim de. Şimdi bunları da karıştıralım. Rengi biraz daha açılacak.
Evet, tüm malzemelerimi güzelce karıştırdım. Bu arada karışımımın içinde böyle topaklar oluşmaya başladı. Normalde oluşmaz. Hangi malzeme böyle yaptı bilmiyorum. Süzgeç kullanmam gerekiyordu. Kek yaparken öyle yapıyorum biliyorsunuz. Kek yapım videomu izlemediyseniz şuradan izleyebilirsiniz. Ve son olarak borakslı sudan önce tabii ki de bu eldivenimizi keseceğiz. Evet. İlk parmağından... <gasps> İçinde ne var bunun? Evet, şimdi son balonumuzu, borakslı su diye tahmin ettiğim balonumu, ki öyle olmalı bence. Artık kesiyorum. İnşallah içinden borakslı su çıkar. Allah'tan bu ortalığı batırmadı. Evet arkadaşlar, slime'ım bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi böyle yumuşacık jiggly bir slime'a sahip oldum. Slime'ım jiggly oldu. Jiggly slime beklemiyordum açıkçası. Daha böyle pofuduk bubble gum slime bekliyordum diyebilirim. Yine bubble gum ama jiggly bir slime oldu. Açıkçası jiggly slime'ları da çok sevmem arkadaşlar. Sizler de çok iyi biliyorsunuz. Su gibi olduklarından dolayı genelde böyle istediğiniz gibi doya doya oynayamıyor, mıncıklayamıyorsunuz. Eldivenden ne çıkarsa slime yapalım dedik. Jiggly slime oldu. Bu şekilde. Açıkçası jiggly slime'ları da hani sevmiyorum ama hani oynaması o kadar güzel olmuyor ama nefret de etmiyorum arkadaşlar. Bence her slime gayet güzeldir. Mesela gerçekten güzel sesler çıkartabiliyor. Bakalım slime'ımız nasıl sesler çıkartıyor.
Evet arkadaşlar, bugünkü slime videom bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ben bu jiggly slime'ı gerçekten çok sevdim. Oynarken gerçekten çok eğlendim arkadaşlar. Su gibi oluşu çok güzel. Gerçekten de çok güzel parlıyor. Ben bu jiggly slime'ı bayağı beğendim. Canım çok sıkıldığında ya da stres atmak istediğimde mutlaka bu jiggly slime'la oynayacağım. Adeta bir su ve stres topu gibi. Bunun gibi slime videoları için YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Şöyle kalbimi sizlere bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İstek slime videolarınızı yorumlara bekliyorum. Hoşçakalın.